Ramazan yanmak demek, kavrulmak demek.
<laughs> Kavrulmak güzel.
Evet.
Cenab-ı Hak öyle söylüyor.
Es-savmu li ve ene eczi bihi diyor. Es-savmu cünnetun. Oruç kalkandır. Oruç benim içindir, ben onun mükafatını vereceğim.
Allah.
Halbuki biz çok yemekle rektefe olacağını zannediyoruz. Harp edin ki ganimet elde edesiniz, oruç tutun ki sıhhat bulasınız. Kim Allah yolunda bir gün oruç tutarsa Allah onu cehennemden 100 yıllık mesafe uzaklaştırır.
Evet.
Sadece yemedim içmedim efendim. İyi yemedin içmedin de boş laflar yiyorsun.
Evet.
İftar vaktinde de oruçlu bayram yapıyor. Ayı görün oruç tutun, ayı görün bayram yapın.
İftar. Evet.
Yani ayı görmekle başlar. Hangi ayı? Ramazan ayının ayını. Oruç bizi karantinaya alıyor. Şimdi korona aldı bizi karantinaya. Oruç da bizi ibadet maksadıyla karantinaya alıyor.
Evet.
<laughs> Korona zorunlu karantina.
Afrika'da göründü.
Arkadaş nerede göründüyse görünsün. Bizim ülkemizde ne zaman görünürse bize o zaman farz olur. Bedenimize, midemize oruç tutturmak yeterli olmuyor.
Yeterli değil. Yine sormak istiyorum. Oruç sadece yeme içmekten işte
Bir dakika. Şuurlu müminle şuursuz müminin orucunu ayırmışlar.
farklı diyorsun. Evet.
Farklı. Çünkü Efendimiz bir hadis-i şerifte buyuruyor ki nice insanlar vardır ki onlar oruçtan kendilerine açlıktan başka bir şey kalmamıştır. Gözün orucu var. Yani ağzına da tutturmamış, birçok laf söylemiş.
Evet. Yani yeme içmekten.
Yeme içmekten kesilmiş.
Evet.
Münker nekir meleklerine derler ki ne soruyorsunuz siz? Biz bunun orucuyuz, namazıyız. Daha bu Müslüman olmasa bunları yapabilir mi?
Ya güzel. Onlar şehadet ediyor yani.
Şehadet ediyor. Ramazan'da ben oruç tutmuyorum. Sadece et yemiyorum. Vejeteryanım.
Evet. Dese olmaz.
Salak bu ya.